En çok merak edilen sorulardan iki tanesini galiba cevaplayacağız. Bir, borsa ne zaman yükselecek? İki, bu borsa yükseldiğinde hangi hisseler yükseleceğiz? Hepsine tek tek bakacağız. Bizler normalde özellikle hem e, günlük videolarda hem özellikle katıl videolarında al sat trade yapmaya çalışıyoruz. Buradaki gibi tavan tavan giden şirketlerden kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Bu arada bunlar için yatırımcı ve üzeri e, canlı yayınlar için de ekonomist ve üzeri katıl seviyesine gelebilirsiniz. Telegram'da da yatırımcı ve üzeri, orada da konuşuyoruz. Özelden soru sorabiliyorsunuz. Ekonomist ve üzerinde özel videolarımız var, hem canlı yayınlarımız var, orada da konuşuyoruz. Ama bir de sadece Borsa İstanbul'a yatırım yapan, ben bekleyeyim de yükselsin diyenler var. İlk dediğim gibi dakikalarda bunun ne zaman olabileceğinden bahsedeceğiz. Çünkü abi kimse diyemez ki bak mesela ben şu artış geldiğinde temkinli olun lafımı söyledim. Ben bunu söylemedim diyemez. Çünkü video kayıtları hala duruyor. Şimdi düşüş geldiğinde ise herkes sekiz bin beş yüz, sekiz bin beş yüz. Yarın bir gün tekrar artacak. Tekrardan on binler geliyor diyecekler. Bunlar minik e, hamleler. Bize asıl gereken şey bir trend. Şu an Borsa İstanbul trendsiz bölgede. Yani öyle büyük bir rally'den bahsedemeyiz. Önce şunu söylemek istiyorum. Teknik olarak birinci direnç dokuz bin altı yüz seviyesi, en azından üzerine bir haftalık kalıcılık yapmamız lazım yükseliş sinyallerinin hafif hafif gelmesi için. İkinci direncimiz ise on bin yüz kırk on bin iki yüz bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ardından da bir on bir bin direnciyle karşı karşıyayız. Önce direnç bölgelerimi verdim. Peki kardeşim bana tarih ver, tarih. Bu artış ne zaman gelecek sence? Dediğim gibi müneccim değiliz hiçbirimiz. Benim sadece kendi tahminlerimi söyleyeceğim. İlk başta e, e, Barış Soydan'ın Twitter hesabına paylaştığı paylaşımlardan bir tanesi Morgan Stanley'nin haberini koymuş. Morgan Stanley diyor ki Merkez Bankası'nın Haziran'da faiz indirimlerine başlamasını bekliyor açıklaması var. Mayıs ayında enflasyon olumlu gelmesi ve devlet destekli kredi paketinin sınırlı boyutta kalması koşuluyla Merkez Bankası'na ilk indirim beklentimizi Temmuz'dan Haziran'a çekebiliriz. Yani e, Haziran'ın ilk haftasında üç Haziran diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Gelecek enflasyon verisine göre Morgan Stanley Haziran'da faiz indirimi gelip gelmeyeceğini belirleneceğini söyledi. Sen ne düşünüyorsun? Ben Haziran ayında bir faiz indirimi beklemiyorum. Hadi oldu ki Haziran enflasyonu, yani aslında Mayıs enflasyonu ama Haziran ayında gelecek enflasyon çok çok güzel geldi. Of, öyle böyle güzel bir enflasyon gelmedi. Böyle yüzde birlerde falan bir enflasyon geldi. Çok düşük seviyelerde. O zaman Haziran ayında faiz indirme ihtimali doğar. Ki ben hiç zannetmiyorum dediğim gibi böyle bir şey. Gerçekçiliği yok bence böyle bir durumun. Peki sonu ne olacak? Borsa İstanbul özellikle on beş Haziran'dan sonra artar. Ama dediğim gibi bu benim tahmin etmediğim, bu Morgan Stanley'nin senaryosu. Ben böyle bir senaryo takip edeceğimizi düşünmüyorum. Aklınızda kalsın. Çok düşük bir enflasyon gerekiyor.
Benim tahminim ise şu. Ben biraz daha Goldman Sachs'la aynı fikirdeyim. Merkez Bankası'nın Haziran'da faiz değiştirmeyeceği beklentisini sürdürdü. Yıl sonu enflasyon tahminimiz iki bin yirmi beş yılı için Merkez Bankası'nın sadece bir miktar üzerindeyken iki bin yirmi beş yılı sonrası için tahminlerimiz daha belirgin bir şekilde daha yüksektir. Türkiye enflasyonunun daha da düşmesi için gereken, e, çıktı açığının son aylarda kötüleşen ve yüksek seyretmeye devam eden enflasyon beklentilerindeki yapış-, yapışkanlık nedeniyle önemli ölçüde arttığını düşünüyoruz. Böyle açıklamaları var. Dediğim gibi benim de şu anlık beklentim Temmuz ayında bir faiz indirime gelmesi, yani Haziran enflasyonu açıklandıktan sonra Temmuz'da bir ay sonra açıklanır, ay bittikten sonra açıklanır enflasyon verileri. Temmuz'da özellikle bir Temmuz itibariyle veya işte beş Temmuz itibariyle o tarih değişebilir. Yavaş yavaş borsanın fiyatlanacağını düşünüyorum. Sebebi ise şu. Borsa İstanbul geleceğe fiyatlar arkadaşlar. Borsa İstanbul geleceğe fiyatlamayı sever. O yüzden dediğim gibi Temmuz'un ilk haftası itibariyle Borsa İstanbul'da bir fiyatlama gelecek. Size şunu söyleyemem. Borsa İstanbul kazandıracak. Bilmiyorum, o konuda bir net bir fikrim söz konusu. Yani borsanın nereye kadar artabileceğini kısa vadede tahmin etmek çok zor. Yani bir anda para piyasası fonları, bir anda mevduat faizi varken hangisi yüksek kazandırır bu konu hakkında net bir fikrimiz olamaz. Yok da. Ama ve lakin en azından on bin seviyesinin üzerine geçeceğini şahsen düşünüyorum. Artık on dört binlere ne zaman gelir o konu hakkında dediğim gibi daha sonra konuşmak çok daha faydalı olacaktır. Peki bu olaylar işte devam edecek mi faiz indirimleri? Edecek. Niye? Hatta dediğim gibi ekonomistten dinlemiştim. Çok da katılıyorum. Bu benim kendi fikrim değil bu arada. Ben enflasyon konusunda bir uzman değilim. Daha çok kendimi borsa analizi konusunda yetiştirdim. Ben de ekonomiyle ilgili, enflasyonla ilgili haberleri kendi sevdiğim hocalardan dinleyerek size yorum yapıyorum. Yaz aylarında enflasyon verileri hem gıda enflasyonunun düşmesi sebebiyle işte taze sebze meyve olsun, yakıt tüketiminin düşmesi sebebiyle olsun biraz daha düşük seyirde devam ettirdiğini görebiliyoruz. Yani döviz girişi oluyor ülkeye. Bunların hepsi enflasyon oranlarını düşürüyor ve yaz ayından sonra daha düşük bir enflasyon verisiyle daha seri bir faiz indirimi görme olasılığımız söz konusu. Sadece şu söyleniyor, göreceğimiz faiz indirimleri şöyle değil. beş yüz, beş yüz, beş yüz inmeyecek. iki yüz elli, iki yüz elli, belki yüz elli şeklinde yavaş yavaş inen bir faiz indirim döngüsü olacak. Bunu da burada, e, açıkçası rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Hatta şöyle göstereyim bakın toplantı tarihlerini. on dokuz Haziran iki bin yirmi beşte ilk toplantı var. Diğer toplantı yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beşte. Yani bu toplantı tarihine baz aldığımız dediğim gibi yedi sekiz Temmuz'dan sonra bir on on beş gün kala yavaş yavaş Borsa İstanbul'un fiyatlanacağı düşüncesi bana çok daha mantıklı geliyor. Umarım size de mantıklı gelmiştir. Dediğim gibi her şey iktisadi kavramlarla açıklanıyor. Bunun dışında, e, diğer haberlerimize geldiğimizde yavaştan bir faiz indirimi başladı aslında.
Yani nasıl daha önce bak bu faizler gecelik e, repo faizleri arkadaşlar daha önce artırıldığında politika faizi artırılmadan artırılmıştı. Yani sahte bir faiz artışıydı ama piyasaları etkiledi. Şimdi sahte bir faiz indirimi oldu. üç yüz puan, üç yüz baz puan faiz indirimi geldi repo faizlerinde. yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk altı yani Merkez Bankası'nın politika faizi seviyesine indi. Ee, diğer söylemlere dediğim gibi çok fazla girmiyorum. Yavaş yavaş repo faizlerinin inmesi gelecekte bir faiz indiriminin başlayacağı sinyallerini de bizlere veriyor. Yani Eylül ayını beklemeyiz değil. Çünkü Eylül ayı çok riskli. Bak yavaştan yazıyor burada. Tam da Vestel'in iki bin işçiyi çıkardığı, Cumhurbaşkanı'nın K G F ile ekonominin rahatlatılmasının gerektiğini söylediği günlerde bunun olması birazcık tesadüf mü diye soruyor Barış Soydan. Tesadüf değil. Yavaş yavaş özellikle şirketlerin batmaya başladığını görüyoruz. O yüzden Eylül ayını bekleyeceklerini hiç ama hiç düşünmüyorum. Yoksa B A B A şirket Türkiye'de batacak ve işsizlik oranları çok yüksek seviyelere çıkacak. Bununla ilgili bir güzel haber daha geldi aslında. Betam'ın Nisan ayı konut fiyat artışı verisi geldi. Evet, konut fiyatlarında reel düşüş yeniden başladı. Nisan fiyat artışı Merkez Bankası yüzde bir buçuk, endekse bir on iki, Betam ise bir nokta üç civarında bir açıklama yaptı. Bunların enflasyon verisi altına gelmesi e, yine dediğim gibi yaz aylarında hem enflasyon verisinin düşük gelmesini sağlar hem de daha sert bir, daha hızlı bir faiz indirimi görebiliriz. E, bunun dediğim gibi birçok sebebi söz konusu. Şimdi buradan bahsettik. Dediğim gibi benim beklentim e, Temmuz'un ilk haftası ama dediğim gibi ben hala katıl tarafında trade'dir, al sattır sorularınızı cevaplıyorum. Telegram'dan bana soru sormak ve Telegram grubuna gelmek için yatırımcı ve üzeri, canlı yayınlar için ekonomist ve üzeri, daha fazla içerik için de iş insanı ve üzeri katıl seviyelerine gelebilirsiniz. Orada mesela son bir aydır gerçekten karlı geçti. Bundan sonra elimizden geleni yapmayı düşünüyoruz. Bakacağız. Özellikle Temmuz haftası trade için, e, Temmuz'un ilk haftası trade için muazzam dönem. E, şimdi şunlara bakmak istiyoruz. Son dönemlerde borsanın düşüşlerinin sebebi aslında çok basit. Neydi bu düşüşlerin sebebi? Citibank, Deutsche Bank. Son iki haftalık veriye baktığımızda yirmi iki milyar T L BOFA satışı var. Peki BOFA mı sattı bunu? Hayır, Citibank ve Deutsche Bank sattı. BOFA üzerinden satışlar yapıldı. Özellikle e, Türk Hava Yolları tarafında, Akbank tarafında çok büyük satışlar geldi. Yani bunların geri alması belli bir süre daha sürecektir. Bununla ilgili birçok haber söz konusu satışlarla ilgili. Ne bu haberler? Avrupa'ya gelecek e, yüzde elli gümrük vergisi. Türkiye'deki tahvillere gelecek e, yüksek giriş, gelen yüksek giriş. Türkiye'deki siyasi bilinmezlik gibi birçok sebep bunların Türk borsasından çıkmasını sebep olarak gösterilebilir. Tekrardan girerler mi? Faiz indirimleri en azından üç dört tane faiz indirimi gördükten sonra tekrardan girme olasılıkları söz konusu.
Bank of America iki haftalık satışlara baktığımızda ise bakın görüyorsunuz Akbank sekiz milyar T L, Ase-, e, Türk Hava Yolları ise altı milyar T L bir satış yaptı. Özellikle Türk Hava Yolları'nın alıcısı çok fazla. Türk Hava Yolları borsa artmaya başladığında bence ilk artacak şirketlerden bir tanesi. Peki kardeşim sence hangi şirketler artacak? Ben sana sayayım. Öncelikle bankacılık sektöründe bir artış görme olasılığımız çok fazla. Ben burada Akbank tarafında özellikle faiz indirimi sonrasında bir artış bekliyorum. Ee, bankacılık endeksini artırmadan endeksi yükseltemezler. Öyle bir para, e, söz konusu değil. Çünkü niye söylüyorum biliyor musunuz bunu? Şimdi borsada birçok şirket var ama çok yüksek. Mesela sanayi şirketleri var değil mi borsada? Birçok. İşte bunu beyaz eşyasından tut demir çeliğine, hani otomotivinden tut, e, yap-, e, yedek parçasına kadar bir sürü sanayi şirketi var. Ki genelde bunlara yabancı girmek istemiyor. Çünkü direkt faizle alakalı şirketler bunlar ve bunlara yatırım yapmak istemiyor. Ama yabancının hiçbir zaman özellikle son dört yılı, dört beş yılı baz aldığımızda hayır diyemediği bir sektör var. Bankacılık sektörü. Ha, bankacılığa yabancı hayır demiyor. Alıyor. Hani fark etmez, verin bana bankayı diyor, ben alırım diyor bir şekilde yabancı. O yüzden faiz indirimleri başladıktan sonra yabancı bankaları götürmeden sanayilere girmez çünkü kârı olmaz. Türkiye'de bankacılık gerçekten kâr eden bir sektör. O kadar berbat faizlere rağmen net dönem kârını arttırdı mesela Akbank. Yani diğer şirketlerde İşçi, Yapı Kredi, Garanti tarafında da öz kaynak artışları, varlık artışları söz konusu. Burada bir artış geleceğini ben şahsen düşünüyorum. Analistler ne diyor peki yıllık tahminlerinde? Yani çok yüksek miktar artışlar var mı? yüzde otuz diyen var, yüzde altmış diyen var, yüzde yirmi diyen var. Yani yüzde kırk üzeri, yüzde otuz üzeri bir fiyat tahmini verebiliriz. Bunun dışında emlak konut dediğim gibi son dönemlerde satış sinyalini verdim size yüksek fiyatlardan. Ardından birazcık düşüşünü yaptı. Teknikler çok doğru çalıştı emlak konut tarafında. Şaşırmadık açıkçası. E, faiz indirimleri başladığında yine emlak konut tarafı hızlı bir şekilde artacak. Yıl sonunda yirmi iki T L civarlarına kadar gelme ihtimali olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Bununla beraber aslında aşırı emin olmadığım iki hisse var. Ama tüm sinyaller artacağını söylüyor. Kardemir D ve Ereğli Demirçelik tarafında faiz indirimlerinden sonra bir artış gelme olasılığı söz konusu. O döneme kadar Ereğli hadi neyse, Ereğli'de hala bir artış sinyali var da Kardemir D tarafında beklemekte fayda var. Almaya gerek yok. İkinci faiz indirimi veya birinci faiz, özellikle ikinci faiz indirimi diye düşünüyorum. Oradan sonra yavaş yavaş demir çelik sektöründe de pozitif fiyatlamalar gelebilir. Yani yüzde kırkın altına indiğinde politika faizi ise daha sert bir fiyatlama göreceğiz. Bunun dışında Çimsa tarafı bence kısa vadeli olarak da şu anda yavaş yavaş sinyal verdi. Ben size geçen perşembe biliyorsunuz tüm çimentoları sattırdım ki o günden beri çok sert bir düşüş yaptı çimento sektörü. Bu perşembe Rusya-Ukrayna meselesinden sonra elinizdeki tüm çimentoları satın yorumunu yapmıştım.
Şimdi yavaş yavaş Çimsa toplama bölgesine geldi çünkü yabancılar almaya başladı Çimsa tarafını. Bence güzel zamanlar diyebiliriz. Özellikle elli bir T L bölgesi, elli T L bölgesi Çimsa toplamak için gayet değerli bir bölge. Faiz indirimleriyle beraber en sa-, en sert artacak şirketlerden bir tanesinin de Çimsa olduğunu düşünüyorum. Ee, bununla beraber şöyle bir yorum yapayım. Endeks on bini kırarsa faiz indirimiyle beraber ayrıca Sabancı Holding ve Koç Holding tarafına da para girişi olacaktır. Evet, bankalar güzel ama Sabancı ve Koç'un gitmediği bir endekste genel olarak piyasayı yukarıya çıkaramazsın. Bununla beraber son hisselerimizi de yavaştan verelim. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu arada videoyu beğenip abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı, açıklama kısmından Instagram, Twitter takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca katıl tarafına dediğim gibi gelebilirsiniz hem içerikler için hem destek için. Çelebi ve Türk Hava Yolları tarafında, e, bu dönemlerde arkadaşlar yükseleceğini tahmin ediyorum. Çelebi şu anlık bir belirsizlik içerisinde. Yine mahkeme yirmi altı Mayıs'ta ertelendi, Hindistan'daki mahkemesi biliyorsunuz ki. Yarın burada pozitif bir haber çıkarsa yukarı yönlü bir grafik sergileyecektir. Negatif bir haber çıkarsa veya erteleme gelirse tekrardan negatife sürüklenecektir ama özellikle Temmuz ayı itibariyle havacılık sektörünün biraz daha rahatlamasıyla Çelebi tarafında da pozitif fiyatlamalar artacaktır diye tahmin ediyorum. Ayrıca Türk Hava Yolları tarafında da dediğim gibi şu anlık aşırı sert bir artıştan bahsetmiyoruz. Temmuz'un ortalarından itibaren hem ikinci çeyrek bilanço gelecek o dönemde. İkinci çeyrek bilançolar Temmuz ayı gibi açıklanacak. Ee, Türk Hava Yolları'nda ikinci çeyrek bilançosu iyi bekleniyor. Hatta bu hafta sonu ben bunun videosunu çektim. İzleyebilirsiniz. Mutlaka izleyin bakın. Dün attım. Orada ne dedim ben sizlere? Sektörel veriler bakın. Ben bir şey dediğim bir şey yok ya. Ya ben hiçbir şey bilmiyorum. Unutun beni. Ben burada verilere bakıyorum. Türk Hava Yolları'nın uçak verisi bu yıl yedi nokta dört milyon kendi Nisan ayında, yani ikinci çeyreğin ilk ayında. Geçen sene yedi milyonmuş. Yani yüzde beşten yüzde altılık bir artış olmuş belki toplam yolcu trafiğinde. Bunun da bilançolara pozitif yansıması lazım. İkinci çeyrek bilançoda Temmuz ayı itibariyle hem yaz sezonunun gelmesi hem üçüncü çeyrek bilançonun fiyatlanması. Çünkü üçüncü çeyrek bilanço en iyi sezondur. Onun yavaştan fiyatlanmasıyla Temmuz ayı ve sonrasında Türk Hava Yolları tarafında hatırı sayılır bir artış yapacağımızı ben düşünüyorum. En favori hissen hangisi dersen Türk Hava Yolları Temmuz ayı için. Çünkü üç haber bak. Faiz indirimi, e, Türk Hava Yolları bir endeks hissesidir, artar. İkinci sebep abi, ikinci çeyrek bilanço artı fiyatlanmaya başlayacak bir üçüncü çeyrek bilanço. Tadından yenmez. Tadından yenmez. E daha ne olsun. Bunlar bence bizim için iki tane gayet yeterli sebep. üç, dört, beş uzatırım ama videoyu çok uzatmaya gerek yok. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.